Öncelikle Taha kardeşim çok sağ ol, eyvallah. Çok öpüyorum yanaklarından. Adam hala atıyor ya. Çok teşekkür ederim, eyvallah. Ne desem azdır. Katicim çok sağ ol kardeşim, eyvallah. Seni de öptüm yanaklarından. Oo. Lan ne oluyor lan? Bedo, Bedo geldi Bedo. Lan ne oluyor lan? Karabela Bedo geldi. Bediran Avcı 26 kademe bir hoş gelmiş, sefalar getirmiş kardeşim. Ta babuş tekrardan eyvallah, sağ olasın. Katicim sen de sağ ol yavrum. Eyvallah. Nereye skill atıyor la? Bu adam öldü ha. O zaman bu dive size gelsin amigolar. <laughs> Derken başımıza neler geldi. Allah. <laughs> Çok sağ olun beyler. Abone olduğunuz için vallahi ne desem azdır. Böyle bir şey olamaz bu arada ha. Böyle bir şey olamaz ha. Kabul etmiyorum artık ya. Çünkü adam burada oto atak atıyor, ben buradayım ya. Kabul etmiyorum ama yani artık. Bugün kargolar çıktı bu arada, yurt içi kargoyla. Biraz adamlar geç dönüş yaptı. Bu arada gecikme için tekrardan özür diliyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Kargolar bugün... Oğlum ben ne yaptım la? Beyin yandı ya. W açmadık. Beyin yandı la, kafa gitti. Sıkıntı yok. Abi her gün aynı yalanı atıyorsun. Yok bugün vallahi çıktı. Bugün vallahi çıktı yola. Ceketin geliyor bakalım. Hadi bakalım. O Challenger ceketin geliyor aslanım. Eko aktif oynuyor oyunu gördüğüm kadarıyla. Şu ben bir Ziggs'i bir daha yatırayım masaya beyler. Ben şu Ziggs'i bir daha bir yatırayım masaya. Ona baba keyfine bakar. Nerede bu lavuk? Bak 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 bak. Bak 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 hareketlere bak sen tırnaksızın. Bak sen şu bodura. Ya o Ziggs'i bir tutsa var ya belanızı ben de. Lan çek lan şu bombanı. Lan. Geçen Bitcoin işlerine girmişim. 200 avro katladım durduk yere. Sen ciddi misin lan? Durduk yere vay. Can sıkıntısına ya Kati. Can sıkıntısına 200 avro ha. Bak görüyor musunuz beyler? Adam para kovalıyor. 300 attın 200 geldi. Bak adam parayı kovalıyor yani. Sonra vay efendim param yok şöyle oldu. Ananı.
Ne yapıyorsun lan? Ben siz oğlum, siz bekleyin. Ben senin o bıyığını ama sen bekle. Ben senin o bıyığını ama sen bekle. Kafamın üstünden geçti la. Oy, item parası çıkmış. Dadundan yemez. Oğlum şuradaki Q nasıl kafamın üstünden geçti lan? Thanks man. You are so bad by the way. Oo. Oo. Lan o W olmasa kesmiştim ha. Kim o gelen? O gelen kim? Bana bassan. Gel. Ne yapıyorsunuz oğlum la? GG gel selamlar Kenancığım, yayınlar. Senin için buraya 0.29 dolar bırakıyorum. <laughs> Eyvallah babuş. Herifin hareketlere bak. Tavus kuşu sanki. Az sıktın ama sen ha. Ay kesermişim bunu ya. Gel gel. Sanki sen W ergin açtık galiba. Abi 15 dakika izliyorum. Bir kere büyük milyonu almadın demiş. Uyuz olduk kardeşim, görmüyor musun? Hiç demiyorsun abi 15 dakikada 2v1 atıyorsun demiyorsun ama. Bunu demiyorsun mesela. Hop. Babanın refleksler canavar. Ananı. Oğlum ne tuttum la adamı? Ne tuttum la herifi yakasından? Başkan. Güzel. First tower mu bu? Ananı. Vay babayın şarap çanağını yani ben buradan. Devam. Bütün hareketi ben yaptım. Bütün hareketi ben yaptım. Böyle oynuyorsa ben de sağ tık bırakayım, biz de kazanalım. Yamulmak ne kelime? Ağzımıza dalgalar dalgalar yani. Dalga üstüne dalga yiyoruz kafamıza kafamıza. Baba kaçan oğlum, şurayı alamadık. Geliyorlar. Gelmekte olanlar. Ultisini alalım.
Salla! Oğlum bunlar iki kişi ne ara 5 kişi oldular ya? Adamın ultisini almak istemiştim ben sadece. Bot lane çok kötü olduğu için bizim. Our bot lane so bad guys. Oğlum gerçek oynayışım zaten. <laughs> Dur fake'ten olan oynayışımdan şimdi gerçek oyunuma dönüyorum bir anda. Bir anda gerçeğe büründüm şimdi. Şimdi s***nızı bekleyin. Geliyorum lan. Eko yok. Keselim. Kestik ha bu arada burayı. La bu iz ne la kardeş? Çek lan. Uhuhuhu. Promosyon geldi. Lan Kayla şey gelecek şimdi. Yemeyelim beyler. StarCraft 2 oynaması bilen var mı aranızda? İyi ama üst seviyelerde. VS mi istiyor bu herif? Aha ulti erken attı lan. Oo! Ulan hiç de inanmamıştım keseceğime ya. Lan Drake'i kaptırmayın bari ya. Ulan hiç de inanmamıştım ha. Lifesteal'den mi kazandık? Ne oldu? Ben anlamadım. Bas oğlum Dari Ghost'u analarını diyen var. <laughs> Dari nasıl oğlum onun? Hadi oğlum artık. Ha. Eko bana mı geliyor lan? Baba base atmaz. Abi neden hiç Türkçe şarkı? Türkçe şarkının hepsi buram buram telif. Adamın tek kelimesini aldın mı? Oo, hem şarkıyı mı kullandın? Gel bakayım diyor. Buram buram telif. Hesap satın almayın dedik ya, hala herif hesap satan var mı diyor ya. Nasıl bir dangalaksın oğlum sen ya. Almayın oğlum hesap satın. O kim lan? Lan ama o bütün outplay'leri yaptım ya. Kalkanla açtım Q'suna. Kalkanla açılıverdi. Neyse. Mahvolmuş. Niye alayım oğlum bu karşı? Bak benim bana oynamayın bak bana. Karşıda bir tane bile tank yok ama niye alayım oğlum ben mahvolmuş? Gold herif. Gold bile değil. Kim bilir demir kaçsın ya.
Gelen ittiriyor, giden ittiriyor ya. Gelen iteliyor, giden iteliyor oğlum. Birini kessem hepsini keseceğim ya orada. Item bilgim nasıl sıfır oğlum benim? Gayet 10 numara build yaptım bence ha. Chat ne diyorsun oğlum o işe? Gideyim bir ahenk taş alayım da. 5 YB yapsak kazanacağım ya. 17 level mı? Ben de 17'ymişim gerçi. Sessiz ol ve izle. Kes sesini şimdi. Demir 12 build diyor. Gel buraya. Senin ligin ne? Yıkıl. Demir 12 build'iymiş. At şunu ya FF'i. Ya Caitlyn'in damage'ini merak ediyorum ben mesela bu oyunda. Sönmüyor ateşimiz ama alev alev de yanmıyor. Nasıl devamı? Vallahi Caitlyn'in damage'ini merak ediyorum ya. Sylas'ın da özellikle. İkisinin toplamı 10K'yı geçtiyse gel beni... Bak ikisinin damage'i 10K'yı geçmiş olabilir. <laughs> Olabilir. <laughs> Caitlyn 8K, Sylas 5K diyorum ben. Gel. Yani hemen hemen tahminler doğru.